Evet, bu soruda bize bir tanım yapılmış. İlk bölmeyen diye. İlk bölmeyen dediği şey ne? Mesela on dördü düşünelim. Ee, bir on dördü bölüyor. iki on dördü bölüyor. üç on dördü bölmüyor. Yani on dördün ilk böleni neymiş? üçmüş. Bize sorduğu şey ise yirmi altıdan küçük sayılar için yani kaç tanesi herhangi bir sayının ilk e, böleni olabilir? Mesela üç on dördün ilk böleni olabiliyormuş. Yani bunlardan kaç tanesi herhangi bir sayının ilk böleni olabilir diyor. Şimdi düşünmeye başlayalım. bir zaten bütün sayıları böldüğü için herhangi bir sayının ilk bölmeyeni olamaz. Tamam. bir o zaman olamaz. iki. iki neyin ilk bölmeyeni olabilir? Mesela üçün ilk bölmeyeni olabilir. bir bölüyor çünkü. Mesela asal sayıları düşünelim genel olarak. Asal sayıları düşünelim. Ee, bunlar hangi sayının ilk bölmeyeni olabilir? Mesela şunu düşünelim. Ekok bir, iki, üç, P'ye kadar P asal sayı, P eksi bir. Yani bunların hepsinin ekoku. Ne olacak? P'den önceki bütün sayılar bunu bölmüş olacak. Mesela bir örnek yapalım. Mesela yedi olsun asal. Ee, ekok bir, iki, yani altıya kadar altmış olacak. Yani altmışın ilk bölmeyeni ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altıya bunların ekok olduğu için bölündüğü için yedi bunun ilk bölmeyeni olacak. Tamam, asal sayılar için bulduk. Asal sayılar kesin bu kategorideymiş. Mesela bir de P üzeri n'yi düşünelim. Yani asal üzeri bir şey. Mesela iki üzeri üç ya da üç üzeri dört atıyorum. Bunlar için bir şey bulabilir miyiz? Mesela bunun, bunun için de şunu düşünelim. Ekok. Yine aynı şekilde bir, iki. Zaten P de bu kategorinin içinde. Bu daha genel hali. Yani bir, iki kaça kadar yapalım? P üzeri n eksi bire kadar. Evet, bu da bundan önceki bütün sayılara bölecek ama P n'inci kuvveti bu ekokun içinde hiçbir zaman bulunmayacağı için bölünmeyecek. Mesela buna da bir örnek yapalım. Ee, ne yapabiliriz? Biraz büyük bir şey yapalım. iki üzeri dört diyelim mesela. Yine yirmi altıdan küçük olsun. Ekok bir, iki, üç, on beş. Yani bunun içinde ikinin dördüncü kuvveti bulunabilir mi? En fazla üç olabilir. Bulunamaz. Yani sekizden gelebilir, bulunamaz. Demek ki P üzeri n bu kategorideymiş. P de zaten bunun içinde. Tamam, peki diğerleri neden olmuyor? Onu düşünelim. Mesela on ikiyi düşünelim.
on iki çarpanlarını ayırdığımızda iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki, pardon üç. Şimdi on iki bir şeyi bölmüyorsa bunların ikisinden herhangi birisini zaten bölmemesi lazım. O zaman zaten on ikiye gelene kadar ya dördü bölmemiş olacak bu sayı ya da üçü bölmemiş olacak. Yani farklı iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilen sayılar hiçbir zaman bu kategoriye girmeyecek. Ya o zaman ben hangi sayıları bulmam lazım problem çözümü için? P üzeri n şeklindeki sayıları bulmam lazım. N bire eşit veya büyük olacak. Tamam. İlk önce neler var? Asal sayılar zaten. Asal sayıları bulalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. yirmi altıdan küçük asal sayılar bunlar. Şimdi mesela kareleri bulalım. Kareler ne olabilir? ikinin karesi olabilir. üçün karesi olabilir. beşin karesi olabilir. yirmi beşe geldik zaten. Bundan sonra yapamayız. Evet. Bir de küp olabilir. ikinin kübü. üçün kübü olamaz artık. iki üzeri dört de olabilir. Bir saniye burada. iki üzeri dört de olabilir. iki üzeri beş olamaz. Zaten beşinci kuvvetler. Yani toplam hepsi bu kadarmış. Kaç tane var? beş, dört, dokuz. dokuz, beş daha on dört tane sayı varmış bu şekilde.